Fakat bunu yapabilmek için tahminle ilgili, Vermutung'la ilgili bakın, Fantasie, Interpretation ya da subjektive Einschätzung'la ilgili kalıp ifadeleri bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Wahrscheinlich, kuvvetle muhtemel, büyük olasılıkla demek bakın yüzde yetmiş doksan oranında. Vermutlich, tahminen demek altmış seksen oranında bir tahmin. Möglicherweise, olası, belki bu, bu da bir tahmin yüzde kırk altmış arasında. Vielleicht, belki yani yüzde elli olasılığıymış bakın. Eventuell daha az ihtimal, belki bu da. Ya aslında bunların hepsi belki, olabilir, ihtimal anlamında ama kuvvet derecesine göre bakın bu şekilde ayrılıyor arkadaşlar. Eventuell bakın çok düşük bir olasılık ama wahrscheinlich dediğiniz zaman çok daha büyük bir olasılık oluyor. Farkı bu. Ich vermute sanırım. Ich glaube, ich denke bunları zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Ich meine. Ich nehme an, dass şunu düşünüyorum ki. Şu kanaatteyim ki gibi. Ich finde dass şunu şöyle buluyorum ya da işte bence, benim fikrime göre. Es könnte sein dass şu olabilir ki. Ich bin der Meinung dass ben şu fikirdeyim ki ya da ben şu kanaatteyim ki. Meiner Meinung nach benim fikrime göre, bence. Ich kann mir vorstellen dass ben şunu hayal edebiliyorum, şunu tahmin edebiliyorum. Ich habe den Eindruck dass izlenimim şu ki. Es macht auf mich den Eindruck dass ben de şu izlenimi bıraktı. Arkadaşlar bakın şu dass konusuna da bir değinmek istiyorum. Bunu bakın şöyle yazıyorum buraya, lütfen dikkat edin. Bu dass'ları direkt şu şekilde düşünün arkadaşlar bakın. Nasıl ki Relativsatz'ta size ne demiştim? Cümleleri ikiye bölün demiştim değil mi? Dass'ta da arkadaşlar her zaman şu şekilde düşünün bakın şu. Yani bendeki izlenim şu. Ben şunu düşünüyorum gibi. Demek ki neymiş arkadaşlar? Dass'lı cümle duyduğunuz zaman onu şu şekilde çevireceksiniz ve siz de kurarken şu şekilde düşünerek kurmaya çalışın. Dass'la ilgili ne demek istediğimi birazdan örnekler üzerinde ayrıntısıyla anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi ne yapacaktık? Giyimden, ağaç çiçeklerden, güneş ve bulutlardan hava durumu tahminleri yapacağız, yorumları yapacağız arkadaşlar. Önce ilkbahar yazla ilgili yorumlar. Resmi gördünüz bakın etrafta çiçekler, böcekler var. Ne bileyim hava güneşli, yağmur yağmıyor falan. O zaman bu tahminlerde bulunabiliriz değil mi bakın. Ich glaube bence es ist Sommer, mevsim yaz, weil çünkü die Frau und der Mann T-Shirt tragen. Ha ne yaptık bakın yorum yaptık. Kadın ve adam tişört giydikleri için mevsimin yaz olduğunu düşünüyorum. Bence yaz diyor bakın. Peki bu cümleyi dass'la kurabilir miydik? O zaman şöyle yapacaktık arkadaşlar bakın. Dass diyecektik ve şuradaki fiil şu Sommer'ın sonuna gelecekti bakın.